Çok teşekkürler arkadaşlar, sağ olun. Sevgili seyirciler merhabalar. Söz Kampüsten İçeri programında bugün genç sivilleri konuşacağız. Özellikle son günlerde, son yıllarda olduğu gibi son günlerde de gündemde genç siviller yaptıkları sivil itaatsizlik eylemleriyle onları konuşturacağız. Burada arkadaşlarımızdan da sorular alacağız tabii. Öncelikle şöyle soralım, biz de bir üniversitede program yapıyoruz. Üniversitedeyiz arkadaşlar. Genç Siviller 2000 yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde İletişim Topluluğu adı altında malum üniversitelerde böyle gruplar, kulüpler var, kuruluyor. Çok çeşitli elbette dünya görüşlerinden, çok çeşitli dertleri olan insanlar bir araya geliyorlar, öğrenciler ve gruplar, kulüpler kuruyorlar ve faaliyetlerde bulunuyorlar üniversitede öğrenciyken daha. Çoğunlukla da bilinir ki Türkiye'nin siyasi kaderine efendim müdahale eden insanlar, etki eden insanlar çoğunlukla bu kulüplerden çıkar. Çünkü bu kulüplerden yetişen insanlar grupları, kulüpleri ne olursa olsun dünya görüşleri her şeyden önce Türkiye'nin siyasi gidişatıyla ilgili ekonomik, kültürel fark etmez dert sahibi olan insanlardır daha öğrencilik yıllarından itibaren. Burada da biliyoruz Aydın Üniversitesi'nde de kulüpler var. Turgay Oğur, Ceren Kenar, Hayri İnce, Erkan Şen, genç sivilleri buraya alacağız. Buyurun. Ceren Şen şöyle alacağız. Turgay Oğur oraya, Hayri İnce, Erkan Şen. Hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Şimdi eyvallah, sağ olun. Son günlerde bir eyleminiz var yine. Türkiye'de konuşuluyor. Gazetelerde, haber bültenlerinde de geçti. Onları da konuşacağız. Şimdi ben şuradan başlamak istiyorum. Çekirdek kadro ve 2000 yılından başlamak istiyorum. İlk adım nasıl atıldı? Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde iletişim topluluğu. Biz de üniversitedeyken gruplar, kulüpler <laughs> kuruyorduk. Fakat sizin gibi hani sivil hayatta da sürgit devam etmedi. Okulda kaldı çoğu tabii. Siz bunu devam ettiriyorsunuz ve başka katılımlar da var. Belki perspektifiniz değişiyor. Türkiye'nin siyasi gidişatına müdahale ediyorsunuz. Zaman zaman sivil itaatsizlik eylemleri yapıyorsunuz. Program başlarken söylediğim gibi. Turgay Oğur nasıl başladı 2000 yılında bu iş?
Öncelikle misafir ettiğiniz için çok teşekkürler Aydın Üniversitesi'ne de.
Estağfurullah, geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Genç sivilleri sevseniz ya da sevmeseniz şunu hakkaniyetli olan herkes kabul etmeli ki sonuçta demokrasi tartışmasına bir katkı sağlayan bir ve eğlenceli de işler yapan, yaratıcı olmaya çalışan, evet, evet, o başka bir niyetimiz yok.
Gündem de oluşturuyor değil mi? Sorular da ortaya atıyor.
Ya zaten yani yola çıkarken böyle ileride başbakan oluruz, parti kurarız gibi bir düşüncemiz de yok.
Tamamen kervan yolda düzelir misali. Çok bizim için yerli olan bir örgütlenme yöntemiyle, bu bize çok aşina olan bir örgütlenme yöntemiyle devam etmiş.
Başıboş örgütlenme yöntemi gibi.
Evet, aslında öyle tabii. Çok da yani gençlik adını taşıyorsanız zaten biraz böyle de olmak durumunda herhalde. Tıpkı bu üniversitedeki, Aydın Üniversitesi'ndeki kulüpler gibi, işte ODTÜ'de eski bir üniversite ve ODTÜ'de daha 95 yılında kurulmuş iletişim topluluğunun evet başlattığını söyleyebiliriz. İnternetin ilk girdiği, Türkiye'de ilk girdiği yer ODTÜ'ydü ve biz ODTÜ'de öğrenciyken, yani Türkiye'de kimsenin e-mail adresleri yokken, mail grupları yokken biz e-maillerimiz, mail gruplarımız vardı. Orada başlamış bir mail grubu aslında bu. İlk olarak Kaynaşlı depremine giden bir topluluk olarak başlıyor. Biliyorsunuz deprem,
99 depremi.
evet 99 depreminde sadece insanlar ve evler ve arabalar enkaz altında kalmadı. Aynı zamanda devlet baba ikonu da enkaz altında kaldı.
Neden?
Yani devlet çünkü deprem olduktan 3-4 gün sonra insanların yardımına koşabildiler, mağdurların yardımına, ama bireysel sivil örgütlenmeler çok daha çabuk gitmişler.
Çok hızlı gittiler.
Depremden bir saat sonra, o zamanlar mesela radyolar yasaktı ama yasağı delerek kurulmuş radyolar hayat kurtardı. Ciddi insanları bilgilendirdiler. Bu arada ben ne tarafa bakarak konuşayım?
Özel radyolardan bahsediyoruz.
Bu tarafa bakarak konuşayım.
Olabilir. Bana da bakabilirsin, arkadaşlara da bakabilirsin.
Evet. Biraz
Bu sivil ve rahat bir program, özgür bir program.
tamam.
Şey soracağım Turgay, pardon.
Yalnız benim bu kameram, mikrofonum arkadan bana batıyor.
Batmasın. <laughs> Batmasın.
Ve orada işte bu birlikteliğimizi işte devam ettirelim. Başkaları da katılsın mail grubumuza. Yavaş yavaş internet yaygınlaşmaya başlamıştı. İnternet çok büyük bir devrim gerçekten. Sonra fiziksel olarak yılda bir kez bir araya gelelim düşüncesi oldu. Çünkü sanal arkadaşlık henüz tuhaf bir şey o zamanlar. Çok daha tuhaf. Ve onun için 19 Mayıs'ları tercih ettik. Çünkü 19 Mayıs Gençlik Bayramı, hem o üniversiteler tatil oluyor, bir yere kalkıp gitmek mümkün. Bir de 19 Mayıs'ta o stadyumlarda kutlanış yönteminin gençliğe çok uygun olmadığını, çok modası geçmiş olduğunu, militarist olduğunu, gençlerin öznesi değil, nesnesi olduğunu o törenlerde iddia ettik ve işte ilk toplantıyı Van'da yaptık. Erkan da Vanlı.
Niye var?
Van olağanüstü hal bölgesiydi. İstanbul, bulunduğumuz yere çok uzaktı.
O zaman.
Ve ilk çok güzel, görkemli bir toplantı oldu. Yani bugün bir sürü tanıdığımız insan o gün Van'a geldi bizimle birlikte.
Gene maillerle mi şey yaptınız? Bağlantı kurdunuz orada toplanacağınız arkadaşlarla, insanlarla.
Yani tabii gelen işte gruplar, herkes mail grubuna üyeydi ve yaklaşık 35-40 üniversiteden insan, öğrenci vardı. Ve o toplantılar devam etti. Ve bunun adı Genç Siviller değildi. Buluşma diyorduk onlara biz. 2003 yılında yaptığımız, mecliste yaptığımız ve son günlerde de çok gündeme gelen buluşma aslında sıradan bir toplantıydı. Fakat başında yine her zaman okuduğumuz o 19 Mayıs'ları stadyumlardan kurtaralım. Bu törenlerin öznesi biz olalım. Biz alternatif şeylerle kutlayalım. Hem eğlenceli olsun hem bizim için daha bilgilendirici olsun. Kendimizi geliştirelim ve bildirisini okuduk. O çok tartışıldı mecliste okunduğu için.
Ve sonra işte daha sonra Mustafa Balbay'ın işte genç subaylar rahatsız haberine konu olan 5 tane maddeden bir tanesi oldu. Yani ikincisi hatta. Türkiye'de darbeler, darbenin ayak sesleri genelde böyle bir takım haberlerle başlıyor. İşte bir tedirginlik var, uğultu, şşt şşt falan gibi sesler. Bu haberde öyle bir şeydi.
O Mustafa Balbay bağlantısını anlamadım.
Mustafa Balbay böyle bir haber yaptı ya, genç subaylar rahatsız diye.
Ha evet evet. Genç subaylar 19 Mayıs konusuyla ilgili değil mi?
Evet, 5 tane konudan rahatsızlardı.
Sizin
İkincisi de 19 Mayıs tartışmasıydı.
19 Mayıs tartışma, sizin çıkardığınız tartışmadan rahatsız olduklarını.
Evet, evet. İşte sonra bundan 3 sene sonra biz 2006 yılında cevap hakkımızı kullandık. Aslında bayağı hazineymiş o güne kadar o cevap hakkı ama bayağı gecikti.
3 sene gecikmiş cevabı.
Sonra o işte genç siviller rahatsız diye bildiri yazdık. O bildiri özellikle sol çevrede çok tutuldu. Çok beğenildi. Ahmet İnsel işte çok övücü şeyler söyledi. Ve biz artık genç siviller rahatsız bildirisini yazan insanlar olarak anılmaya başladık. Onu haber yapanlar işte genelde orduyla ilgili haberlerde ya şapka kullanılır ya postal kullanılır. Haber yapan birisi de bunun işte yerine işte bu Converse bozması spor ayakkabısını koymuş. O da bizim logomuz oldu. Yani bu bizim tercihimiz, kararımız değil.
Onu siz bulmadınız yani.
Amerika'nın bize dayattığı, emperyalizmin dayattığı bir şey değil.
Ha, anladım, tamam.
Ona inanabilirsiniz.
Bu ayakkabı üzerinden size şey mi var? Bir eleştiri mi var Converse ayakkabı üzerinden?
Ya bazılarından geliyor, komik oluyor yani.
Bir eleştiri.
Hani Amerika menşeli ayakkabı kullandıkları hani yerini belli ediyor diye. O kadar yani komik.
Ya zaten o kadar şey değiliz yani, Amerikan menşeli bir örgüt olsak o kadar Converse kullanacak kadar <laughs>
En çok
Yok.
saf değiliz yani, saklarız yani.
Zaten şöyle, geçenlerde de IMF Başkanı galiba buradaydı. Dünya Bankası Başkanı mıydı?
Dünya Bankası.
Ona fırlatılan
IMF
IMF Başkanı.
ayakkabı da başka bir... Peki sonra
yani sonra evrile evrile, yani bu dediğim gibi planlanmış bir şey değil. Hakikaten genç subaylar rahatsız haber, işte oradan bir yükseldi tabii. Bu tanınmaya başlandı, bilinmeye başlandı.
genç siviller rahatsız sloganı da mı size ait değil abi? Biz niye davet ettik?
Değil, Mustafa Balbay'a ait.
Biz o zaman niye sizi... <laughs>
Yok, genç siviller rahatsız bize ait de
Tabii bize ait. Yani o bir gönderme.
Ha size ait, doğru doğru, evet.
subaylara gönderme.
Genç siviller. Valla bu iş çok tuttu arkadaşlar Türkiye'de, çok ilginç bir şey. Ben bu 68 şeyini, sloganlarına, hatta kitaplaştırılmıştır o 68'de yapılan sloganlar. Bir tanesi de hatta çok güzeldir. Kaldırım taşlarının altında uzayıp giden kumsal vardır diye aklımda kalan o kitaptan çok var tabii. Sizin benzetmek gibi olmasın, isterseniz olsun, bilemem ama o zamanlarda gerçekten hani hangi siyasi görüşte olursanız olun zekanın kendisi tahrik ediyor sizi. Yani çok hoş şeyler çıkıyor ortaya.
Şimdi mizah kullanıyoruz.
Sizin sloganlarınızda da öyle bir enerji var, öyle bir algı var, o çok güzel.
Evet. Yani bizim sermayemiz hakikaten yaratıcı fikir. Yani en çok medyada çok aşırı yer alan eylemlerimiz 20-30 liraya mal oluyor.
Bir pankart yaptırıyorsunuz, 20-30 liraya basılıyor. Ama işte oradaki o sözü yakalamak, onun bir kaldırgaç kuvveti olması filan.
Şimdi siz 30 liraya Ceren şey hazırlıyorsun sloganı, sonra mı Soros'tan para yatıyor, hesap nasıl oluyor?
O tamam.
Valla Soros'tan yatıyorsa arada birileri yiyor.
Yani
<laughs> Biz de gelmişini yiyor.
bize gelmeden yeniyor onlar.
Aranızdan birisi genç sivil değil galiba. Nasıl oluyor bu sloganlar, nasıl bir şeyde mutfakta pişiyor sonra?
Yani aslında